Merhaba Şükran Hanım. Size bir sorum olacak. Acaba yanıtlamak ister misiniz? Şimdi ileride çocuğunuz olduğunda ya da çocuğunuz büyüdüğünde meslek lisesine göndermek ister misiniz? İsterim. Peki sebepleri neler? Niçin göndermek istiyorsunuz? Bir meslek öğrensin. Bir meslek öğrensin. Başka ne olabilir? Öğretmen olmak. Öğretmen olmak. Olabilir. O meslek lisesine yönlendirdiğinizde sadece o mesleğe yönelik okuyacak mı? Ondan sonra daha rahat iş bulması için mi istiyorsunuz? Evet. Yani düşünceniz böyle daha rahat iş bulacak. Anladım.
Bey, şimdi meslek lisesi hakkındaki görüşleriniz nelerdir? Yani
Meslek lisesindeki görüşlerim nelerdir? Meslek liseleri aslında güzel. Öğrencinin bir şeyleri edinmesi, bir şeyleri öğrenmesi amacıyla çok güzel bir lisedir. Ama ve lakin şu andaki durumumuza baktığımız zaman bütün okullar neredeyse Anadolu Lisesi ve Fen Lisesi üzerine yoğunlaştığı için az düşük puan alanları meslek liselerine gönderiyorlar. Bu yüzden dolayı öğrenciler okumak istemiyor. Öğrencilerin de otomatikmen psikolojileri bozuluyor. Daha iyi bir yerlere gelmek istedikleri takdirde gelemedikleri için meslek liselerini tercih ediyorlar mecburiyetten dolayı. Ama bu mecburiyetten dolayı derken meslek lisesinin güzel amaçları da var. Meslek ediniyorsun. Her türlü bölümleri de var.
evet. Ama şu an eski önemini kaybetti yani eskisi gibi değil, değil mi? Yani
Yani eski önemini kaybetti derken hani şu anda düz liseler var. Düz liselerden puanlamalar daha farklıydı. Şu anda baktığın zaman sadece düz lise olarak meslek liseleri kaldı. Başka bir kalan bir yer yok bildiğim kadarıyla.
peki çocuğunuz var mı?
Çocuğum yok.
Eğer hani olduğu zaman ileride ne olmasını isterseniz meslek lisesine gönderip direkt hani liseden sonra hayata atılmasını ister misiniz?
Şöyle söyleyebilirim. Eğer okuma kabiliyeti o kadar yoksa veya bir meslek öğrenmek istiyorsa tabii ki meslek lisesine göndermeyi tercih ederim her zaman için. Ama ve lakin her zaman biz güzel bir yerlere gelmesini isteriz.
Yani birinci tercih her zaman doktor, mühendis gibi şeyler değil mi?
Tabii ki her zaman için, her zaman için ama onun da o kapasitesi yoksa tabii ki bir yerden başlaması lazım. Meslek edinmesi lazım. Bunun da en güzel yardımcı olabilecek yerler meslek liseleridir. Meslek lisesinden öğrenir, bir yerlere yerleşir.
Hayata atılır. Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba Ercan Bey. Meslek lisesi hakkındaki görüşleriniz nelerdir? Şu an
Şimdi meslek lisesi, öncelikle şunu söyleyeyim. Ben de bir sanat okulu mezunuyum. 1985 yılında Bina Sanat Okulu mezunuyum. Eğer babalar ve analar çocuklarını iyi yönlendirebiliyorlarsa meslek liseleri gerçekten çok iyi eğitim veren bir kurum. Ben buna inanıyorum. Çünkü ben de dediğim gibi meslek lisesi çıkışlı bir kişiyim. Yalnız şöyle bir olay var. Ülkemizde bu orta sınıfların gidebileceği okul konumuna getirdik meslek liseleri. Şöyle ki adam diyor ki mesela baba, benim çocuğum atıyorum doktordur, büyük hani ne derler, prestij sahibi olmak istiyorsa bu okullara yönlendirmiyorlar onları.
ben
Yönlendiriyorlar onları, işte daha değişik fen okulları var falan. Ama bence Türkiye'nin meslek lisesi çıkışlı öğrencilere, kişilere, insanlara ihtiyacı var. Niye? Ben kendimden örnek veriyorum. Ben kendim okulu özellikle kendim isteyerek seçtim. Niye? Bir iş sahibi olabilmek için. Malum Türkiye'miz gelişmekte olan bir ülke. Ve çalışan beyinlere ihtiyacımız var. Tamam, ötekilere de ihtiyacımız var ama ara elemanı sıkıntımız çok var bizim. Ara elemanını giderilmesi için meslek liselerinin çok önemi var bu konuda. Benim 4 tane çocuğum var. Kızlarım özellikle tamam meslek liseleri, onları sağlık meslek liselerine gönderdim.
Meslek lisesi.
Biri bitirdi. Ön lisansı bitirdi. İşte karşımıza çıkıyor bir KPSS olayı. KPSS ile beraber şimdi birincisini kazanamadı, bekliyoruz. Şu anda özel bir yerde çalışıyor dışarıda ama yeterli değil tabii. O da kendi mesleğini severek yaptı, bitirdi. Onu idame ettirmek istiyor. İkincisini de yine sağlık meslek lisesine yönlendirdim ben. O da acil tıp teknisyeni olarak inşallah şey yapacak, bitirecek. Amacım onların ileride hayatlarını daha rahat, ekonomik bağımlılığı olmadan yürütebilmeleri. Sonuçta kız evlatları da malum. O şekilde. Geri kalan 2 tane erkek var. Bakalım onlara ya nasıl ama benim yine niyetim onları meslek liselerine göndermek. Ama burada şöyle bir tezatlık da var. Öğrencilerin şurada ben devamlı her gün hemen hemen görüyorum. Yani çok kötü bir ortam var yani. İşte bunların giderilmesi önemli olan. Yani okullar için, eğitim için söyleyeceğim hiçbir eksi bir şey yok ama öğrencilik için, sistem için söyleyeceğimiz çok eksiler var. Yani onları saysak da bitmez. Şey görülüyor zaten. Çocuklar okulların kapısında bile sigara içebiliyorlar yani. Bu kadar basit bir hale geldi. Yoksa okul olarak ben yine söylüyorum, meslek lisesi, meslek lisesi.
Evet abi. Çok teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba Aydın Bey.
Merhaba.
Meslek lisesi hakkında görüşleriniz nelerdir?
Şimdi meslek liseleri Türkiye'de olmazsa olmaz eğitim bir parçasından bir tanesi. Özellikle Türkiye'nin sanayi gelişiminde bence çok büyük bir yer alıyor. Ama Gelişmediği için meslek liselerinden çıkacak olan öğrencilerin iş bulma kaygısı, gelecek kaygısından dolayı maalesef günümüzdeki meslek liseleri revaçta olma yolunda çok mesafe kat edemediler. Dolayısıyla bütün velilerin çocuklarından beklentisi olan gelecek kaygısını karşılayamadığı için ben de bir veli olarak çocukları meslek lisesine yönlendirilmelerine mümkün mertebe katkı sağlayamıyorum.
Evet abi ya aslında bir şey oluştu değil mi? Velilerde ön yargı oluştu meslek liselerine karşı. Mezun olduğu zaman hiçbir iş bulamıyor gibi değil mi?
Yani o yüzden tabii her şey tüm veliler çocukların geleceği için uğraşıyorlar. Geçmişe baktığımız zaman meslek lisesinden yetişen insanlarımız, öğrencilerimiz iş bulmakta, hayata atılmakta çok zorluklar çektiler. Dolayısıyla veliler çekiniyorlar çocuklar meslek lisesine.
Çok teşekkür ederiz abi.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Size bir sorum olacak. Meslek lisesinin önemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Meslek lisesinin önemi normal liselere kazanamayan gençlere büyük iş imkanları sağlıyor. Yani orada Türk Telekomünikasyonu telekom santrali bölümü var. Savunması güzel. Bilgisayar üzerine gayet güzel öğretmenler var. Ben bir 3 ay gittim bu okula.
Evet.
Akşam devam ettim bilgisayarı geliştirmek için. Çok süper bir hocaları var. Yani bilgisayarda anlatımları şu bu. Çocuklar da önem gösteren çocukların da aldığı bilgiler yararlı. Kendilerine zaman zaman soruyorum, şurada da görüyorum burada. Diyorlar ki yani almak isteyen güzel şeyler alıyor. Yani öğrenmek isteyen güzel şeyler öğreniyor. Meslek açısından bakarsan meslekte yani geleceğe dayalı güzel şeyleri var. Eğitim almaları yönü.
Peki siz çocuğunuzu göndermek isterseniz gönderir miydiniz?
Çocuğum normal bir liseye kazanamasaydı gönderirdim.
Ha, normal bir liseyi kazanamaz.
İyi yani gönderirdim çünkü güzel bölümleri var. Telekomünikasyonun santral yapma bölümü vardı burada. Santral yapıyorlar. Ki o çok güzel bir bölümdü. Şimdi şey de var. Doğalgaz boru döşeme bölümü var. Yani bilgisayar üzerine daha çok. Ben de bilgisayara gittiğim için burada boş zamanımı değerlendireyim dedim. Yani daha geliştireyim diye. Gayet hocalar süper. Anlatımları güzel.
Çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum.
Hanım, size birkaç sorum olacaktı.
Merhaba.
Meslek lisesinin önemi hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Yani ben meslek lisesi çıkışlı değilim. Normal Trabzon Lisesi mezunuyum ama şu son yıllarda ara elemana bayağı ihtiyaç olduğu için gündemde meslek lisesi mezunlarına çok ihtiyaç varmış her konuda. Yani çocuğum olsa göndermek isterdim meslek sahibi edinsin.
Peki sizce meslek liselerinde iyice yetiştirilebiliyor mu çocuklar?
Yani şimdi o konuda o kadar
Günümüz imkanlarına göre
ya bilgim yok ama yani yetiştirildiğini tahmin ediyorum yani bir bilgisayar konusunda elektrik, elektronik, bir torna tesviye var.
çocuk gelişimi.
Bence bunlar çocuk gelişimi mutlaka altyapıyı eğitimi alıyordurlar.
Çocuk gelişimi de var orada mesela.
Evet.
Yani biz meslek olarak çok farklıyız ama
İmkanlar dahilinde.
Peki meslek lisesinin ortamı hakkında bir bilginiz var mı?
bilgim yok ama biz adliyeci olduğumuz için biz Adalet Meslek Lisesi mezunları bize işe başladıkları zaman bayağı bir eğitimli bir dilekçe nasıl şey, yani bayağı bir eğitimli geliyorlar meslek lisesi olduğu için.
Evet.
Yani o konuda bayağı yetişmiş oluyor.
Evet.
Ama sıfırdan bir eleman gelince bir dosya düzeni, bir adliye hakkında bilgisi olmuyor. Ama Adalet Meslek Lisesi mezunları bayağı eğitimli çalışıyorlar.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Ben Ticaret Lisesi mezunuyum. Bu işe girmemin de nedeni yani Ticaret Lisesi'nden mezun oldum. Daktilo sınavıyla işe girdim. 17 yıldır çalışıyorum. Bana büyük bir kazancı oldu. En azından devlet memuru olmamı sağladı. Ama şu günümüzde ticaret, yani meslek liselerinin şu anda ne aşamada olduğunu bilemiyorum ama gençlerin mesela el yatkınlığı neyse elektrik veya farklı şekilde çocuk gelişimi falan tabii ki çocukların ilgisini çeken şeylere yazılmaları daha iyi olur kendilerine sorulmak suretiyle.
Ama sonu ne olacak? Bak hiç kimse kendi mesleğini yapamıyor. Benim inşaat mesela mezunuyum.
Doğru
Keşke çalışabilseydim.
iş imkanı yok.
İnşaat bölümünde çalışabilseydim.
Evet.
Tuttum buraya geldim ki ne burası benden faydalanabildi ilk zamanlar ne ben onlara bir şey sunabildim. İnşaatta olsaydım sunardım çünkü bildiğim konuydu hani. O yüzden bence meslek lisesindeyse geleceği varsa güzel.
Bir de televizyona da çıkacağız.
Eğer meslek lisesindeyse geleceği yoksa da berbat.
Tabii Gülperi abla.
Size birkaç sorum olacak. Meslek lisesinin önemini anlatabilir misiniz bize?
Ben 83 yılında Trabzon Sağlık Meslek Lisesi'ni bitirdim. Meslek lisesine gittiğim için de çok memnundum. Biz yatılı okuduk. Çok güzel yetiştirdiler. İmkanlar gayet iyiydi. Herkesi bu konuda tavsiye ederim. Meslek liselerine yönlenmesi açısından, tabii el becerisi doğrultusunda.
Hangi bölüme eli yatkınsa, hangi bölümü istiyorsa, tabii biz isteyerek gittiğimiz için mesleğimizi de isteyerek yapıyoruz ve çok büyük de faydasını görüyoruz.
Hı. Sizin
Yani herkes sevdiği işi yapmalı, herkes sevdiği işe yönelmeli, herkes sevdiği mesleği yapmalı diye düşünüyorum. Ama bizim zamanımızda imkanlar gayet iyiydi. İyi de yetiştik diye düşünüyorum.
okuldaki ortamınız nasıldı?
Okuldaki ortamımız çok iyiydi. Çok disiplinli bir ortamdı. Yatılı okul olmasına rağmen iyiydik, mutluyduk, bir aile gibiydik. Dolayısıyla mutlu bir ortamda okulumuzu bitirdiğimiz için de iş yaşantımız da ona göre daha düzenli oldu.
Evet.
En azından bir disiplini öğrenmiş olduk. Yani iş disiplini ve iş ahlakı meslek liselerinde daha iyi diye düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Meslek lisesinin önemi hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Meslek lisesinin önemi hakkında hani insanlara teknik hani mesleğe hazırlamak açısından daha çok mesleğe yönelik bilgi edinmesi açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Ayrıca öğrenciler hani sadece meslek lisesi deyip de geçmemek lazım. Yatay geçişle istedikleri bölümlere geçebiliyorlar.
Sınavsız.
Mühendislik olsun. Yok, sınavsız değil tabii. Dikey geçiş oluyor değil mi?
Evet.
Ya biz bilmediğimiz için fazla konuları.
Peki çocuğunuz olsaydı ya da varsa yani meslek lisesine göndermek ister misiniz yani?
Hayır. Tabii ki de.
İstemez mi? Ne olmasını istersiniz?
Ne olmasını isterim? Yine yaptığım mesleği düşünürsem en iyisi öğretmen olmasını isterim.
Ya da mesela çocuğunuz gitmek istiyor, tornacı olmak istiyor. Göndermek ister mi? İstemez misiniz?
Ha tabii yine o konuda önüne engel koyamam. Ancak yine de meslek lisesi değil de daha çok farklı yerlere yönlenmesini isterim.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar size birkaç sorum olacak.
Merhaba. Evet.
Sizce meslek lisesinin önemi hakkındaki görüşlerinizi bize anlatabilir misiniz?
Meslek liseleri.
Bence meslek lisesi günümüzde gereken önemi görmüyor.
Evet.
Meslek liselerinde yetiştirilmek istenen öğrenciyle onlara verilen eğitim arasında fark var. Mesela onlar belli bir seviyeyle geliyorlar ama öğretmen diyor ki meslek lisesi diye hani eksiklerini tamamlamıyor bence.
Al.
Ama hani düzeltilirse de iyi şeyler çıkacağını düşünüyorum.
Ha, mesela evet. Hani ortaokuldan sonra direkt hani lisede yönlenmesi lazım mesela öğrenci kendi mesleğine yöneliyor. Aslında hani bu meslek geliştirilecek bir şey hani lise ama hani gidince genelde puan sıralamasına göre düşük hani alanlar direkt hadi ben bir meslek lisesine gideyim oluyor. Hani belki de istemeden gidiyor. Hani belki de bilgisayar atıyorum mesela sizin bilgisayar teknolojileri üzerine yönlenmek zaten isteyen vardır. Bir de hani istemeden giden vardır puanım tuttu hadi gideyim gibisiyle ama böyle olmaması lazım. Hani meslek insanın isteyerek yapması gereken bir şey. Hani ve hani meslek liselerinde hani Hani mesela daha çok eğitim seviyesi düşük gibi oluyor. Ama daha mesela üzerine düşünmesi lazım. Mesela matematikte de aynı şekilde hani bir soru soruyoruz mesela bilinmiyor.
Evet. Evet. Peki ileride mesela çocuğunuz olduğunda göndermeyi düşünüyor musunuz meslek lisesine?
Ya eğer yeteneği o yöndeyse düşünürüm ama günümüz Türkiye'sinde de biraz gelişmesi lazım yani bir düşünürüm.
Evet. Peki ortamı hakkında ne düşünüyorsunuz meslek liseleri?
Ortamı olarak yani şu an işte iç açıcı değil mesela. Hani kötü alışkanlıklar konusunda en çok onlar mesela hani sigara bağımlılığı olsun, alkol bağımlılığı olsun en çok onlarda oluyor ama bu yüzden hani istenmeyebilir ama aslında böyle olmaması gerek hani.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum size. Meslek lisesi önemi hakkında bilgilerinizi ya da bildiklerinizi bize anlatabilir misiniz? Meslek lisesinin önemi nedir?
Meslek lisesi bence çok önemli çünkü liseden öğreniyorlar mesleği ve üniversiteye gelince de bunu pekiştiriyorlar ve daha nitelikli, daha kaliteli eleman yetişiyor. Öyle hiçbir şey bilmeden üniversiteye gelmiyorlar en azından. O mesleği tanıyorlar, görüyorlar. Staj yapıyorlar meslek lisesinde. Mesela ben de meslek çıkışlıyım. Ben okul öncesi okumuştum meslekte çocuk gelişimi.
Hı hı.
Bence gayet iyi yani.
Peki ortamı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ortam çok iğrenç.
Evet, tabii.
Ortamı hiç güzel değil.
Peki mesela ileride çocuğunuz olsa meslek lisesine yönlendirmek ister misiniz?
Açıkçası böyle giderse yönlendirmek istemem. Daha iyi yerlere gelmesini isterim. Ama meslek lisesi yani nasıl desem düzeltilirse yani böyle içindeki insanlar falan daha bilinçlendirilirse gönderirim yani. Ama şu anki durum kötü yani. Göndermem.
Evet, anladım. Çok teşekkür ediyorum. Sen meslek lisesinin önemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, şöyle düşünüyorum. Ben okul öncesi öğretmenliğinde okuyorum. Meslek lisesi çıkışlı değilim. Sınıfımızda meslek lisesi çıkışlı öğrencilerin sayısı bizden daha az. Çünkü bizim atanma ihtimalimiz daha yüksek olduğu için şu anda onlar daha az sayıdalar bizden. Puanımız yükseldi çünkü atanmadan kaynaklı. Ki meslek liselerinde sadece mesleğe yönelik eğitim verildiğinden kaynaklı sınava girdiklerinde çok yüksek puan alamıyorlar. O yüzden biz önlerine geçtik ve gerçekten sınıfta bizden daha başarılılar. Verilen ödevlerde, mesleğe yönelik şeylerde gerçekten bizden daha başarılılar. Ama yine KPSS'de biz onlardan daha başarılı olacağız. Öyle bir <laughs> sorun da var meslek liseleriyle ilgili. Yani normal şartlarda eşit olsaydı her şey, yani meslek liseleri daha iyi, daha avantajlı. Aslında eğitim için oradan eğitilen insanlar daha başarılılar. Ama onlarda atanma, kazanma gibi problemler oluyor.
Ya tabii bir de şeyi var. Hani eğitimlerinin iyi olması var. Oralara çok hani ben de meslek çıkışı değilim ama eğitimlerini çok hani öğretmenler falan çok şey alıyorlar.
Önemsemiyorlar. Halbuki benim kardeşim de meslek çıkışlı. Şimdi o da okul öncesi okuyor. O benden ben yeni başlıyorum. O her şeyi yaptı mesela. Onun her şeyini gördüm. Her şeyi daha iyi biliyor. Ben yani önemli.
Yani ileride eğer kendi kardeşim ya da çocuğum olduğu zaman meslek lisesine göndermeyi düşünmem.
Neden peki?
<laughs> Çünkü bildiğiniz gibi yani onlar sadece matematikten, Türkçeden, sosyalden yani fenden falan sorumlu tutulurken bunların dersini hiç almayacaklar lisedeyken ve lisede almadığı dersten sınava girecekler.
Eğitimleri de.
Bu yüzden mümkün değil ya, hani bu sistem değişmediği sürece de bu şekilde gittiği sürece de mümkün değil meslek lisesine göndermem.
Peki meslek lisesinin ortamları hakkında ne düşünüyorsun?
Berbat diye <laughs> düşünüyorum.
Evet.
Şimdi evde kalıyorum ve meslek lisesinin hemen karşısında ki en son kıyafet de serbest olduğundan beri felaket. Yani ben daha çok lise öğrencisine benziyorum onların yanından geçerken. Kızlarda sivri topuk ayakkabılar, deri taytlar, çocuklarda <laughs> böyle yırtık pırtık kıyafetler. Ya iyi değil. Şu anda şartları kesinlikle iyi değil. Aldıkları eğitim konusunda gerçekten başarılı buluyorum bizim bölümümüzde. Diğer bölümler hakkında bir şey söyleyemem ama sorun şu anda iyi değil bence meslek liseleri.
Ya aslında eğitimleri de çok iyi değil. Sadece onlar yapmak için yapıyorlar. Biz çok ayrıntısını inceliyoruz. Ama biliyorlar sonuçta hani elini boyunu her şeyini biliyorlar. Okul önce çocuk gelişimini biliyorlar.
Evet.
Bölümle ilgili hani devamlı olan bölümlerle ilgili ön şeylerini alıyorlar en azından. Ama dediği gibi arkadaşımdan şey değil hani ortamları falan çok iyi değil.
Evet, kaliteli değil şu an.
Yani arkadaş çevreleri kaliteli değil.
Peki çok teşekkür ederim sizlere.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Merhaba Safa. Sana birkaç sorum olacak.
Merhaba. Tabii ki.
Meslek lisesinin önemi hakkında bize bilgi verebilir misin? Meslek lisesinin önemi hakkında.
Önemi hakkında tabii ki. Ben de bir meslek lisesi mezunu olarak diğer akranlarıma göre daha avantajlı olarak liseyi bitirdim. Çünkü elimde bir altın bileziğim vardı. Genel olarak toplumun meslek liselerine bakış açısı daha farklı. Nedense başarısız olan öğrencileri oraya gönderme taraftarı oluyorlar. Bu tamamen yanlış çünkü bir çocuğun, bir ferdin meslek edinmesi çok güzel bir şey. Ben buraya gelirken diğer arkadaşlarımdan bir adım önde başladım. Bunun da bana faydası herhangi bir yerde bir şey yapamamış olsam meslek lisesinde edindiğim tecrübeyle beraber, edindiğim bilgiyle beraber kendimi Bir yol çizebilirdim.
Peki Safa, meslek lisesinin ortamı hakkında bizi bilgilendirir misin?
Tabii ki meslek liselerinde genelde öğretmenleri ve ailesi tarafından dışlanan öğrenciler bulunmakta. Bunlar da bu sorumsuzluk yüzünden daha farklı şekillerde kendini bozuyor. Hani sorumluluk kimse ilgilenmiyor. Bu sebepten dolayı da daha fazla özgür hissediyor kendini ve amacından sapıyor.
Evet. Peki ileride mesela çocuğun olduğunda onu meslek lisesine göndermek ister misin?
Yani ben meslek lisesine giderken bana kimse sormadı gidecek misin diye. Hani kendi isteğine bağlı bir şey. Ne olmak istiyorsa kendi olur da meslek olarak seçmesini isterim yani. Bir mesleğinin olmasını isterim. Yani lise olarak okumasını isterim.
Evet. Evet. Peki Safa, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.